Her millet, her Müslüman milleti bunun kendi mazlumunu oluşturmuş. Ama biz İslamiyet'te de şunu çok net biliyoruz. Mazlumun dini, dili, ırkı sorulmazdı. Hemen bir nefsi cevap geliyor. Bize zulmedilirken onlar neredeydi? Bediüzzaman'ın müthiş bir formülü var. Başkasının dalaleti, fikirsel sapkınlığı, başkasının sefahati, ameli bataklığı, senin dalaletine, sefahatine mazeret teşkil etmez. Ruzi mahşere çıktığınızı hayal edin ve Cenab-ı Hakk'ın huzurundasınız. Bu cevap makul bir cevap mıdır? Bugün bu Kürtlerin içerisinde, Türklerin içerisinde Filistin'e destek olamayan, eli gitmeyen insanlar var. Sebebi çok basit. Konuştuğun zaman onlar, biz yüzyıllardır zulüm altındayız, hiç kimse bize sesini çıkarmadı. Biz de çıkarmayız. Bu insani bir cevap değildir. Bu kin, garaz, nefretten gelen bir cevap.
Nefretten gelen bir.